Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 15. bölümünden yeni bir kare daha geldi. Poyraz ve Haziran son kez akşam yemeği yiyecek. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Dizinin 15. bölümüne saatler kaldı. Bakalım Poyraz ve Haziran ayrılığı nasıl olacak? Ada Masalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.